Merhaba sevgili izleyenim. Balık burcu ve Yengeç burcu arasında genel olarak uyumlu bir ilişki söz konusudur diyebiliriz. Bu burçlar aynı element olan su elementine sahip oldukları için birbirlerini anlamakta ve anlaşmakta kolaylık yaşarlar. Ancak bu uyumun detaylarına daha yakından bakmak gerekir. Ruhsal açıdan ele aldığımızda balık burcu insanları çok hassas, duygusal ve romantiktir. Yengeç burcu insanları da oldukça duygusal ve romantik olsa da biraz daha dışa dönük ve koruyucu bir yapıları vardır. Yengeç burcu insanları balık burcu insanlarının ruhsal ihtiyaçlarına saygı göstererek ve onları anlayarak ilişkilerinde uyumlu bir şekilde ilerleyebilirler. Balık burcu insanları da yengeç burcu insanlarının sadakatine ve koruyuculuğuna ihtiyaç duyduklarından bu burçlar arasında ruhsal uyum genellikle yüksektir. Duygusal uyum açısından balık burcu insanlarına göre yengeç burcu insanları daha somut ve gerçekçidir. Ancak yengeç burcu insanları da duygusal olarak oldukça zengindir. Balık burcu insanları ise romantik ve hayalperest bir yapıya sahiptir. Bu nedenle bu burçlar arasında duygusal uyum yüksek olabilir. İlişkilerinde birbirlerine karşı şefkatli ve anlayışlı davranarak birbirlerinin duygusal ihtiyaçlarına cevap vererek uyumlu bir ilişki yaşayabilirler. Cinsel açıdan değerlendirdiğimizde balık burcu insanları cinsel hayatlarında oldukça tutkulu ve romantiktir. Yengeç burcu insanları da romantik bir yapıya sahip oldukları için cinsel hayatta uyumlu olabilirler. Ancak yengeç burcu insanları biraz daha geleneksel ve koruyucu bir yapıya sahip oldukları için balık burcu insanlarına göre daha yavaş hareket edebilirler. Bu sebeple cinsel uyum açısından bazı anlaşmazlıklar zaman zaman yaşanabilir. Ancak birbirlerinin duygusal ihtiyaçlarına cevap vererek uyumlu bir cinsel hayat yaşamaları mümkündür. Sonuç olarak balık burcu ve yengeç burcu arasında genel olarak uyumlu bir ilişki söz konusudur. Ancak her ilişkide olduğu gibi bazı farklılıklar ve anlaşmazlıklar yaşanabilir. Bu sebeple her iki tarafında birbirlerine karşı anlayışlı ve saygılı olmaları, birbirlerinin ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışmaları ve iletişimlerini güçlü tutmaları oldukça önemlidir. Sevgiyle kalın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.